Korkmaya hazır mısınız arkadaşlar? Çünkü bu gerçekten korkunç. Oğlum karanlıktı, doğru bu. Ayva yedik. Oğlum ne oldu? Önümü göremiyorum ki. Foxy nerede şu an? Şimdi benim yapmam gereken şuraya çıkmak. Ben bu çöp kutularıyla çıkabiliyor olmam lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Bizi inşallah görmez. Çabucak şöyle yukarı bir tırmanalım. Bu yukarı bu kadar da zıplayamıyor diye hatırlıyorum ben. Tamamdır. Buraya çıktım. Nerede? Burada bir yerde mi? Beni arıyor galiba. Tamam, buraya atlayabildim. Çok güzel. Bunu buraya sallıyoruz. Atım kıramadım. Kıramadım mı? Düşme. Düşme. Düşme dur. Gel buraya. Allah'ım az daha gidiyordu. Televizyon izliyor. Şurayı kıralım. Lan kıramıyorum. Kıramıyorum. İmdat. What? Annem. Kaldım burada. Lütfen şu çöp kutusunu alabildiğimi söyle.
Ya gitti gerçekten pe...
Oğlum kafayı yedi bu. Ne? Ne? Hadi ismini çağırıyorum. Hayır, çıldırdı. Tamam. Arkadaşlar bu çıldırdı. Ben de gelmeden buradan senin camını kırarım. İzle. Ben az mı Minecraft... Arkadaşlar uzaya gönderdim <laughs> galiba. Sen o kadar hızlı mı gidiyor? Ağzına tükür. Aa, iki pencereyi de kırabilmişim lan. Ne eğim var bende. Orayı aç. Aa, Q ile buna niye ben flash vurabiliyorum? Şimdi bunu açıyoruz. Buradan anahtarı alıp arabanın arkasından ee, şey almamız lazım. Aç, aç, al abi bunu arkadan. Tamamdır, çok güzel. Bu anahtarla artık işim yok. Al lan gerizekalı seni. Nerede geldi lan o? Hey! Wow! Ne oldu? Adam mısın oğlum sen he? Adam mısın lan? Aynen öyle. Evine yürü aslan parçası. Sen adam değilsin. Hiçbir zamanda olamayacaksın. Tamam, bunu aldık. Abi ben fırladım aşağı ama.
Taşa fırladım, ne oldu?
Yatağın altına saklan. Yatağın altına saklandık. Abi burada bak az daha dışarı çıkıyordum. Burada ne yapıyorsun? Ne yaptın? Ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Geldi mi? Geldi mi? Gelme. Gelme. Ne olur. Ne olur gelme ya. Oğlum birinci bölümü bu kadar zor. Ya yine bana burayı oynatıyor ya. Oğlum ama bu, bu bir şey diyeceğim, bu çok hızlı. Oğlum aynı şeyden bir daha korktum ya. Geber git komşu, umurumda değil. Odada. Orada. Orada. Görmüyor ama kör galiba. Enayi. Ne yapıyor oğlum bu? Kafayı <laughs> yedi. Sağa sola falan zıplıyor. Bir yerde takılı kaldı bu.
Koş Özgür. Koş Özgür. Tamamdır. Takılı kaldı. Allah'tan takılı kaldı. Koş Özgür. Koş Özgür. Koş Özgür. Koştum. Yaptım. Bir dakika, şurada anahtar var. Bu anahtarı alayım. Anahtarı aldım. Yaptım. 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 Vallahi yaptım. Let's go. Easy değildi. Easy değildi. Evet, <laughs> kolay değildi. Foxy. Foxy. Hemen önümüze çıkmaz. Hemen önümüze çıkmaz ya. Şurada vana var. Vana açmamız lazımmış birkaç tane. Burada var. Evde bir tane var. Çok yanlış. Abi. Abi orada. Orada. Ne olur beni görme. Hah. Burada bir tane var. Kapattım. Tamam. Bunu kapat. Buzdolabı nerede? Bunu aldım. Tamam. Aynı girdiğin yerden çık Özgür. Girdiğim yerden çıktım. Tamamdır. Şu an çok iyiyim. Burayı açtım. Tamamdır. Ee, burada bir yerde bir tane daha vana varmış galiba. Ee, şu galiba. Hah. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Buraya ya, buraya gelmezsin ya. Buraya gelmez. Aşağı düşüyorum yanlış. Kimse bana zarar veremez. Özür dilerim. Şunu aç. Aç şunu. Nerede? Aşağıda. Ne haber Foxy? Ne haber? Yukarı çıkmıyordur değil mi? Yukarı çıkmaz herhalde. Orta tüküreyim. Oo! Oo! Kanka daha elli fırın ekmek, ekmek yemen lazım benim yanıma gelebilmen için senin. Abi çıldırdı galiba. Denedim ölüyor muyum diye, ölüyormuşum. Şimdi bu yukarı çık- çıkmadan önce şuradan bak bu çıkmış. Bunu buradan alıyoruz. Takamıyorum. Hah, taktım. Tamam, bunu çevirdim. Bu köpek balığının olduğu yerdeki suyu boşaltıyorum bununla galiba. Aynı zımbırtıyla e, şurada varmış. Şuradakini de boşaltmamız gerekiyormuş. Tak bunu. Tamamdır. Kaç Özgür. Kaç Özgür. Özgür koşsana Özgür, Allah be. Tamam. Girdim. Çok iyi. Çok iyi. Şu an bu da sonuncusu galiba. Tak bunu buraya. Huh. Yine bitmiyor. Şurada bir, bir şey var. Ee, tıklayamıyorum. Heh. Burada bir şey var. Bunu kapat. Bunu kapatıyorum. Yukarı bug'ı bozulmadan önce. Tamam, çok iyi. İyi ki bug'a girdi ya. Şimdi bu denizdeki balık durdu. Onun oradan bir tane kürek almam lazımmış. Sonra gidip bahçede bir yeri kazıp oradan sarı bir anahtar almam lazımmış. Ne oldu? Ne oldu enayi? He? Adam mı sandın lan kendini sen?
Şimdi burayı kazıyoruz. Şu anahtar mı? Anahtarmış. Kapkaranlık görünmüyor ki. Tamam, buranın kilidini aç. Komşu elimdekini iyi ki atmamışım. İşimiz bitmemiş daha onunla ya. Az da aşağı düştüm. Tamam, buranın suyunu açtık. Şimdi biz boğulacağız ama. İmdat, boğuluyorum. Arkadaşlar size bu uyarım var. Aşağı düşmeyin. <laughs> üç dört dakikadır yukarı tırmanmaya çalışıyorum. Ben bu kapıyı açtığımda karşımda falan olmasın. Tamamdır. Heh. Su galiba dondu arkadaşlar. Şimdi karşıya geçebilmemiz lazım. Bakayım. Aynen öyle. O ne anahtarı? Ha, yanlış anahtarı deniyormuşum. Bitti mi? Easy man. Ama Foxy takılmasaydı geçemezdik yani, onu söyleyeyim.